Ya orada mermi alacak mermi alacaktım da o yüzden oraya temizledim.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yere yerlere elektrik. Üst kat özellikle elektrik. altmışlık elektrik lazım.
Hemen
Aldım.
aldım bir tane.
Üst katı fullleyin arkadaşlar. Her yeri gördüğünüz her yeri. Üst kat full.
Bende ama bir tanelik var.
Tamam işte. Topla topla gidelim.
Para bitti bende. Ee, şuraya koyuyorum.
Tamamdır.
Gideyim mermi alayım. Bitmiş. Aşağıda var mıydı mermi?
Var var. Aşağıda da var, yukarıda da var.
Yukarıda sağdaki bitmiş.
Yukarıya sen mi koydun Cem?
Yukarı aynen koymuştum ya sağ tarafta.
O bitti bitti.
Bitti oğlum o. Ben küçük kutu koydum bir tane. Patlayan mermi bir tane, bir tane daha koydum.
Soldaymış ha. Ha şurada işte. Aa burada mermi.
Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Seviye yirmideyiz. Güzel. Devam.
Bende bir tane dürbünlü var da bir boka yaramıyor bu. Uy, patlatıyormuş bu.
üç numaradaysa heavy mi? Heavy weapon bunlar.
Aynen.
Aa ortalık karıştı.
Hop.
Temizleriz Cem'cim. Kaptanınız konuşuyor.
Neredesin şeye bakacağım abi ya.
Arkadaşlar kaçın.
Ananı. Ne oldu?
Bu sesi duyunca kaçın oğlum. Tıt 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 tıt.
Ben oyundan ses almıyorum şu an. <laughs>
Hiç.
Sıfır.
Oğlum sessiz nasıl oynuyorsun lan?
Yayına verdiğim için bende ses kapalı.
Oğlum bu oyun sesli olmaz.
Ben yayına veriyorum ya, o yüzden bilgisayarın şeyini sesini kapatıyorum.
E, oyunu, oyun, oyuna hiç ses gitmiyor mu şey?
Şu arkadaki sarı şey ne?
Oyunun sesi hiç gitmiyor mu şeye?
O yayına gidiyor. Sıkıntı şu bak, açıyorum ya sesi bak şimdi.
Evet.
Şimdi ben de
Ali arkamda.
bak görüyor musun arkadan ses duyuyor musun?
Ali'cim kralım.
Ben de mikrofon şey kulaklık takılı olmadığı için yani Cem abi sana sürekli sıkıyorum ha.
Duydum duydum.
Dayı geldi dayı.
Dayıdan ziyade.
Bir tane daha dayı geldi ne oluyor?
Ortalık karıştı ha.
Rahat ol Cem, biz daha ölmedik. Mermimiz bitse kılıcımız var, çekicimiz var. Bombamız var. Tükürürüm oğlum gerekirse.
<laughs>
Savaş suyu. Mermim bitti mermim bitti. Ananı sikeyim ben niye atladım aşağı? Oo. Vazgeçtim mermi almaktan. Gelme reis. Yani sektir. Bana bakıyorum. Ben mermi alayım. Tup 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 tup.
Kim o? Ahmet de mi?
Aa.
Asker var.
Biz bu okey'e dördüncü bulmamız lazım.
Bitti.
Dördüncü de olsa daha rahat oluruz.
Evet, diğer taraf.
Ben medikim ama bir boka yaramıyorum. <laughs> Şu özelliği nasıl kullanıyorsun ya? Diğer taraf nereye?
Bir tane mermi getirsenize gelirken. Mermi kasası.
yüz on dokuz puanım var. Dur alayım ben.
Mermi mi? Mermi yok mu burada?
Mermi kasası alıyorum. Aldım. Getiriyorum. Oradaki bitmiş mi?
Geliyor mu sesim?
Doldurdum. Geliyor geliyor.
Bir tane çit lazım karşıya ya.
Benim canım bitmiş lan.
Benim de bitmiş.
Alayım mı?
Ne?
Can.
Bende var, gel yanıma.
Ana bomba yaptım da boşalttım.
Şu oyunu başlatmayı bırak. Cem neredesin?
Buradayım.
Yanlışlıkla oluyor. <laughs> Bomba atayım dedim ya. Hatalı.
Eyvallah sağ olasın.
Ali erken davranıyorsun.
Takılıyorum kafama göre. Bulduğum her yolu deniyorum ben.
Hadi geçmiş olsun. Son oyun herhalde bu. Arka tarafa bayağı insan gitti. Şey, zombi gitti.
Arkaya gidelim o zaman.
Gideceğiz birazdan. Sıkıştığımız yere kadar buradayım.
Abi bana cayır cayır sıkıyor biri bana. Oo. Ateş ortası. Biz elektrik koymadık mı ya hiç aşağıya?
Herif etki etmez ki bu kadar zombiye.
Anam.
Nereye savunacağımı şaşırdım yemin ediyorum.
Aha. Vurdular beni, arkanda arkanda arkanda. Ölüyorum.
Hangi ara? Hangi ara bu seviyeye geldik?
Bütün ölüm geldi.
Good as new.
Hangi ara bu seviyeye geldik ya? Hadi bakalım, ana üsse saldırıyorlar.
Kaçtırlar abi.
Alican sen ne yapıyorsun oraya?
Ne bileyim ben geldim yanlışlıkla buraya ya.
Ana üsse gidin, ana üsse. Ana üsse.
Ananı
Arka taraf. Koşun.
Anasını siktir gidene kadar.
Koş, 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 koş. Patladım, koşun lan.
Geldim.
Kasayı patlatacaklar. Come on bitches.
Oğlum G T Durability ne oluyor lan?
Ne?
Yukarıda bir uyarı verdi. G T Durability diyor.
İşte tamam işte o kapıyı indirenler var. Ka- Gate durability.
Abi beni yalnız bıraktınız burada. Beni burada yakıyorlar.
Senin ne işin var orada oğlum? Ana üsse geri dön dedik ya. Ana üsse geleceksiniz buraya.
Geldim arkandayım ya.
Main, main gate yani ana kapı. Ana kapıyı ana kapıyı korumazsan ana kapıcı olursun.
Geldim yanındayım ya.
Hmm.
Ana, ana kapının gücü azaldı yani şu an.
Neyse. Gitti valla.
Evet.
Oğlum herkes öldü mü lan?
Evet iki ikimiz de aha çığlık atanı öldürmemiz lazım.
Ben varım ya.
Ali, çığlık atanı öldürebilir misin?
Ha? Nerede?
Orada bak kırmızı işaret haritada.
Yukarı gidiyorum o zaman.
Sen gelene kadar ben gidiyorum Ali. Zaten mermi de bitti.
Öldürdüm. Hayır öldürme.
Nereye öldürdün? Burada duruyor işte.
Beni vurdular. <laughs> Beni vurdular abi.
Ana.
Aa zombi oldum.
Tek kaldım gençler.
Arnet var, git karıyı kaldır abi. Arnet'i kaldır Arnet'i. Nerede seni öldü?
Arnetta'sı mı kaldı oğlum ya?
Eyvah.
Tek başımıza yaşam mücadelesi vereceğiz burada.
Pat patladık ha. Hay arkadaş.
Oğlum daha ölmedik aslanım.
<laughs>
Ya.
Daha ölmedik.
Sıralı aç ya direkt.
üç bin dört yüz tane kill var. Biz boşuna büyütmedik kendimizi bak.
Helal olsun.
Bitti. Aha. Arnetta da bize saldırıyor şerefsiz. Cem.
Niye canlandırıyoruz
Ben kaç tane
Görüyor musun?
amına koyayım?
Tam kaşmer bu ya.
Kim lan?
Arnetta. Bir te- arkadaşlar.
Karıyla ne alıp veremedim artık ya.
Kaşmer ya bu karı. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Arka taraftaki kutudan e, biriniz şey alın.
Evet.
E, Adır'dan biriniz Adır'dan altmışlık asker yapın.
altmış altı var yani. Yapıyorum. Bu asker ne işe yarıyor?
Biriniz de kapıyı aha, orayı koruyor.
Orayı mı koruyor?
Cem sen de
altmış iki asker ne lan? Ha şey.
Cem, Cem Adır'dan Adır'dan gate'i gate'i yükseltsene.
Aldım aldım ben.
Dur bakayım.
Gate durability'yi yükseltsene. Zaten büyük ihtimal yirmi iki yirmi üçte bitti yani. Şu an yeniliriz.
Hadi alamıyor ki ben bir şey ya.
Kaç puanım var?
altmış altı. Öldüm ya.
Tamam gel, gel o zaman elektrik al bir tane. Gel bir tane elektrik al, yoluna bak.
Tamam.
Üç gün bitti. Benim serbest taşıtım niye acaba?
Ya da elektriği de boş ver, hiçbir şey alma gel. Ne olursun ol gene de gel. Sıkın abi. Gördüğünüzde sıkın. Bana sıkmayın ama ama.
İnşallah.
Bunlar gene arkaya doğru gittiler.
Ama geldi dayı geldi. Bitti dayı elektrik taşı. Abi arka bitti. Biz arkaya geçelim bence direkt.
Sol arkaya bakın. Sol tarafa bakın, sol tarafa.
Oo, ne oluyor öyle? Açıl lan ben geldim.
Ah be, beni yerden kaldırsanıza.
Neredesin?
Tamamdır.
Takım seferber oldu sen düşünce.
Aynen. Sen.
Bir tane bomba attım ya.
Oğlum bari. Ah, ana kapıyı korumaya gidiyorum ben.
Arka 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 gidiyorum ben de.
Hepimiz mi gidiyoruz?
Ben gideyim, siz kalın orada.
Yok yok, herkes gitsin. Oo, bu ne lan?
Buraya bayağı gelmişler ha.
Bana çoğalmış. Elektrikleri kullanın, yerdeki elektrikleri.
Lan bu ibne bizden değil miydi?
Ulan
Ne oldu buna?
gıdım canım kaldı ha.
Kapının içinde dinledin mi? Ağzını sikeyim.
Main gate tamam. Can almamız lazım.
Birinin asker alması lazım.
Asker değil de şu yerdekileri.
Bir boka yaramıyorlar değil mi? Nereye lan? Gel buraya. Buraya gel. Neyse, gel. Gel, nereye gidiyorsun? Ben direkt kapının önünde duruyorum ya. Siktir git dayı.
Kapının durursan ölürsün. Ah, beni kaldırın. Ulan ikiniz de mi öldünüz be?
Ben
Kapının orada durulur mu ya? Arnetta gel karta kurtar beni.
Dro bot birini kaldırır.
Hacı ben kaçmaya çalıştım da kaçamadım ya.
Ne oldu?
Lan bu kaşmer de bu, bu kaşmer tek başına kaldı ya.
Ahmet'te kaldı.
Hadi geçmiş olsun.
Ulan be. İlk oyunumuzda yirmi iki, yirmi iki dalga yaptık.
Kaçıncı dalga? yirmi ikide öldük.
yirmi iki wave. Arkadaşlar emeğinize sağlık. İlk oyunda yirmi iki
Yirmi...
Alışırsınız.
güzel gitmiyor. Ama bu normaldi, hard değildi bu arada. Hard seviye yapabilirdim.
Hmm. Hard seviye olsa zaten onda kalırdık. <laughs>
<laughs>
Neyse sizin gibi gençlerle böyle kanımızın son damlasına kadar savaşmak da güzeldi. Şunun bir resmini çekelim ya. İlk, ilk günümüzün hatırası olsun.
Devam edeceğiz mi?
üç bin iki yüz altmış verdi.
Ne? Şimdi bakın.
Devam edeceğiz mi?
Yok etmeyiz daha. Class program var. Orada siz, e, seçtiğiniz, mesela ben Fixer'ı seçtim. Biriniz Medic'i seçtik. Mesela kaç level'e geliyorsan o levele geldiğin kadar sana şey açıyor, özellik açıyor oyuncunun. O zaman silahlarınız güçleniyor.
Aa, silah açıldı.
Attığınız şeyler güçleniyor. Aynen. Weapon'lar güçleniyor, suppress'ler güçleniyor.
Bir şey bana diyor, Assault Carbine diyor. Neymiş lan o? Assault Carbine diyor. Alabiliyorsun diyor.
Bende bayağı silah açıldı ha.
Aynen öyle, bir sürü açılıyor. Bunları da menüden üç bin iki yüz puan kazandık.
Aldım bir şey.
Menüde kostümize kısmında zaten sarı yanıp yanıp sönüyor böyle yeniler. Klasınıza geliyorsunuz. Burada istediğiniz klası yükseltiyorsunuz paranızla. Sonra üzerinde sarı üçgen oluyor bakın.
O on üç seviye oldu.
O, e, f-, mesela Fixer, ben Fixer'dım. Siz neydiniz?
Ben Exterminator diyor.
Medic'in mesela Exterminator'e geldiğinde o sarılar seçiliyor ya yüz elli iki yüz puanı. O sarıyla oyuncunun istediği şeyi seçebiliyorsun. Mesela, e, diyelim bir tanesinin üzerine giriyorsun, kickback yazıyor mesela. Bir tanesinin üzerine giriyorsun, silahla ilgili bir şey. Yani hepsinin bir özelliği var oyun içerisinde. Oyuna başlarken, oyun sırasında ne iş
Hmm.
Ben ekranda şey diyor.
yaptığına bak.
Bu Prestige Rank yedi bin beş yüz diyor. Ne demek bu?
O otuzuncu seviyeye geldiğinde o seviyeyi atlatmak demek. Yani rütbenin birinci rütbenden ikinci rütbenden. Çavuşsan başçavuş oluyorsun. Bilmem ne oluyorsun gibi.
O sana özellik mi veriyor? Şey rütbe yükseltme.
Yani yok, seviyeni yükseltiyor. Benimki gibi mesela bak ben beş yüz üç seviye oldum şu an. Demin dört yüz doksan yedi seviyedeydim.
Hmm.
Benim Medik'te açıldı da Medik'i
Şimdi o, mesela Ali on
Onun,
harcamayacağım.
üçüncü seviyeye gelmiş. Ali bir oyunda on üç seviye atladı.
onun için yedi bin onun için şu an bin yüz e, şey lazımmış. Puan lazımmış. Öyle diyor.
Gibi.
Ama seviye artırmak için de puan istiyor işte. Neyse. Yapacak.
Mesela oyuna başlarken ben şu silahla başlamak istiyorum. Ne, ne yapacağım onu?
O silahları oyun içerisinde, oyun içerisindeki kazandığınız puanlarla. Şimdi siz altyapıyı bir oluşturun puan kazanma, kazandıkça zamanla oyunu ben size anlatacağım zaten. Daha ilk oyununuz neredeyse. İlk oyununuzda yirmi iki seviye yaptınız.
Hmm.
Daha ne istiyorsunuz? Oyun oynadıkça biraz da öğreniyorsunuz. Yani hangisinin ne iş yaptığını.
Alican abi bir tane silah var bende.
İşte
Çok iyi. Bu ne?
Yayına bir gün benim yayına bir gün benim monitörden oynarız. Sen silahları gör bende nasıl patlıyor. Şimdi sizin seviyenizdeki silahlarla bendeki aynı değil. Sen o silahı daha dandik görüyorsun. Mesela keleş görüyorsun. Bende o silah pompalı tüfek gibi böyle keleşi beşe beşe sallar yani. Zaten kill sayısından
Hmm.
Ha, kill direkt yani.
da belli. Sende bir tane pompalı varsa bende e, pompalının on on misli silah gücü var gibi.
Biz biz boşa sallıyoruz ha.
İşte bu özelliklerle.
Evet.
Ya boşa sallanır ya, bayağı bir kill yaptınız.
<laughs>
Kaç tane kill yaptınız? bin altı yüz mü? Dur bakayım kim ne yaptı, resmini çek. <coughs> Pardon. Yayını kapattın mı Ali?
Açık.
E hadi bir arkadaşlarına veda et.
Bir saat yirmi dakikadır yayındayım. Bitisi çöp.
İyi bakalım. Gel. Geldim arkadaşlar.
İzleyen var mıydı acaba?
Kaç kişi gelmiş bakalım.
Ben üç bin sekiz yüz kill yapmışım A C T. Red, Redline Ali iki bin yüz doksan üç, Cem bin sekiz yüz on dokuz, Arnetta'da bin beş yüz.
Neyi ben de güzel yapmışım aslında ha. <laughs>
Maksimum iki tane izleyicimiz varmış.
Maşallah size gençler. İki tane izleyicimiz mi varmış?
Ha.
Kaç dakika izlemişler?
O kadarını göremiyorum ya. Görüyorsam da ben bilmiyorum.
Yeniyiz bu işte, yapacak bir şey yok.
İyi daha. Onları görüşelim.
İyi gençler.
İyi, elinize sağlık. Emeğinize sağlık o zaman. <laughs>
Bu kadar.
Hadi herkes
Evet.
Yarın gene bakarız.
Allah'a emanet.
Tamam oldu inşallah. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.